Tospik 2. sezon 1. bölüm Kardeşlik Kaosu.
Çarkına başlayacağım ha şimdi. Yendiğim uzaylı bir de gelmiş bana karışıyor. Evet öyle işte. Of, ne yapacağım şimdi? Tek kaldım. Of, ne yapacağım ben şimdi?
Pika pika.
Aa, sen de kimsin? Hayvanlarla konuşmayı biliyorum, anlıyorum dostum. Benim arkadaşlarım bir uzaylı kaçırdı. Yardım etmeme izin ver, yardım edelim mi onlara?
Pika pika.
Olur, hadi gel gidelim. Vay, lazer gücü mü var?
Hı hı.
Demek ki anladığıma göre, demek ki bu ışın böyle fragmanda gördüm, yayınlamışlar YouTube'da. İşte böyle bu dünyayı, hatta çoğu gezegenleri tutabiliyormuş, tarayabiliyormuş. Yani güzel bir özelliğin var. Gel gidelim. Burada daha çok ışınlar artıyor.
Yardım edin.
Aa, sen uzaylının gemisine çekildin, çekilmedin mi?
Hayır, salak uzaylı çekemedi.
Adamsın, gel o zaman. Birlikte gidiyoruz.
Evet.
Konuşabiliyor musun?
Evet.
Ay! Bize şaka mı yaptın?
Sizi kandırdım aslında.
Neden ki?
Kaplumbağa deden ki.
Lan o benim kardeşim o. Evet dostlar, koskocaman bir maceraya çıkıyoruz. Bu arada sen Tospik'in kardeşi misin?
Hı hı.
Oo, üç kardeş olduk demek. Yani o zaman arkadaşlarımızı bulmak için büyük bir maceraya çıkıyoruz. Gelin dostlarım. Çamura bastım. Hey, burada bir kedi boku var. Sen mi yaptın portakal? Hayır. Oğlum bu ne?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Oğlum, oğlum. Ya sen de mi uzaylı tarafından çekilmedin? Evet. Çok ağırım çünkü. Hay aman aman, bismillahirrahmanirrahim. Hadi gel. Oha oğlum.
Herkes uzaylı tarafından çekilmişti hani. Gel. Gel sen de. Seni de kurtarayım. Hova. Lan sen kimsin?
Ben Suriye, Esad bum bum. Türkiye çok güzel.
Ah! Boş verin Suri Muri. Bizim dizimizi izleyin daha iyi. Hem de free free. YouTube'da free free. Çekil lan önümden. Ufacık büyük sinir edici şak. Abi ben aslında Türktüm. Ben ünlüsün diye sana şaka yapmıştım. Amanım. Gel kuzucağızım. Ay yazık oldu sana. Gel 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 gel. Kanka salağın biri arıyordur, açayım. Tıt.
Alo, iyi günler.
Efendim.
Kiminle görüşüyorum?
Şimşek abi.
Kiminle görüşüyorum?
Şimşek abi dedim ya.
He, siz benim telefonu aramıştınız az önce.
Hayır aramadım.
Arama sebebiniz neydi acaba? Onu öğrenebilir miyim?
Finecati'nin burnu büzüldü.
Sen beni aradın.
Evet.
Niye aradın sen beni?
Finecati'nin burnu büzüldü dürüm yemediği için.
Bak, ben çok sinirli bir insanım.
He he anladık.
Gelirim oraya.
He.
Senin ağzını burnunu dağıtırım orada.
Dıt. He he dağıtırsın.
Sen nasıl konuşuyorsun benimle?
Ya doğru düzgün konuşuyorum işte.
Neredesin? Bana adresini ver hemen.
Finecati'nin burnundayım.
Ben oraya geliyorum.
He he gelirsin gelirsin.
Adresini ver bana.
E Finecati'nin burnu.
Geleceğim. Senin ağzını burnunu kıracağım senin.
Ya he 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 he.
Hazır mısın? Gerçekten soruyorum.
Salağın biri gelmiş bana ağzını burnunu kırarım diyor. Ben onun kırarım şimdi. Başla. Lan gözlük bana gelecekti, sana da doğru düzgün gözlük gelmedi. Minecraft siyah gözlük gelecekti sana. Ya evet ama yaşlı neneye döndüm. Ne dedin oğlum? Ya cehennemin dibini dedim. Şu gözlüğü çıkar artık. Doğru doğru arkadaşlarımızı vuracağız böyle ne salak yapıyorum ben. Beka beka. Tamam tamam. Geliyorum geliyorum. Işınlar buradan devam ediyor. Sanırım bir ipucu buldum. Bu merdivenden yukarı çıkacağız.
Bu merdiven bizim içimize edecek çocuğum. Ya 360 derece döneceğiz ya o merdivenin içinde. Oy anam oy. Keşke uçan bir arkadaşımız yanımızda olsaydı. Çiu. Ya elektrik niye veriyorsun Pikachu? Canım istedi. Bana ne? Bana binin. Size oradan drift attırarak geçerim. Hoba. Hop. Ben de geliyorum. Hop. Geliyorum la. Dup. Gelmez olur muyum? Şimdi drift'e hazır olun. Tabii ki tam olarak drift değil. Sanırım uzaya çıktık. He he, çıktık çıktık. Oğlum cidden çıktık. İşte geliyor salak uzaylı. Yine dövüşecek mi bizle şu salak uzaylı? Vay vay vay, burada kim varmış? Cehennemin dibi varmış. Ver şu tosbiyi bize lan. Diğer arkadaşlarını da vermem için benimle dövüş. Kurtar bizi, kurtar bizi. Arkadaşlarımın sesi geliyor. Hemen aşağı inmem lazım. Dostum uzaylı tek bir gıdımda gitti ama daha sonra yeniden gelebilir. Sizi çok seviyorum dostlar. Aa, buradaymışsınız. Oh, sonunda kurtarabildik sizi. Oh. İnşallah iyisinizdir. Kesinlikle iyiyiz. Evet. Evet. Ama uzaylı yüzünden benim kalçam acıyor. Popom acıyor. Nedenmiş acaba? Uzaylı hep bizi sağa sola salladı. Canımızı çok acıttı. Çok sevdiğim arkadaşlarımın bazı yerleri hasarlı. En sevdiğim arkadaşlarım yani arkadaş anlamında değil de baktığım hayvanlarım ise onlar da bir tık yara aldılar ama geçer ya, bir şey olmaz. Hop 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 hop, bu kötü olayda ben olmazsam olmaz. Ben de size yardım için ne gerekirse yaparız. Hep sen yapmak zorunda değilsin kardeşim. Kesinlikle. Çak bir beşlik.